Değerli kardeşlerim, zamanın birinde hocanın bir tanesi öğrencilerine nehrin kenarında ders veriyormuş. Ders verdiği esnada bir kayığın üstünde gençler içki içtikleri halde şarkı söyleyerek oradan geçmişler. Oradaki öğrencilerin bir tanesi demiş ki ya demiş keşke bu kayık devrilse de cezalarını çekseler ve diğer öğrenciler de bunun tar- bu tarzda beddualar etmiş. Hocaları ise önüne dönüp ya Rabbi sen bu gençleri bu dünyada neşelendirdiğin gibi ahirette de neşelendir diye dua ediyor. Neyse hemen oradaki öğrenciler, oradaki içki içen gençler bu hoca efendiyi görünce hoca varmış deyip utanıp mahcubiyet durup hemen o içkileri denize atıp o sazları kırıp hoca efendinin yanına geliyorlar. Ya hocam bizleri affeyle, biz de sizin gibi biz de bu halkaya katılmak istiyoruz deyip hocadan özür dileyip o halka katı, o halkaya katılıyorlar. Yani onun içindir ki her zaman için beddua etmek yerine dua etmek lazım. Bir Yahudi'yi, bir kafir olanı, bir İslam, Müslümanlığa muhalif olan bir din mensubunu gördüğümüz zaman ona beddua etmek yerine Ya Rabbi ona azap çektir yerine Ya Rabbi onlara da hidayet nasip eyle diye dua edeceğiz. Rabbim ağzından her daima güzel söz çıkan kullarından olmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.